Merhaba sevgili izleyiciler, televizyonları coşturacak olan 4. nesil yeni Apple TV'ye bu videoda yakından bakıyoruz. Bildiğiniz gibi televizyonlar günlük hayatımızın bir parçası ama şimdi televizyonlar yeni uygulamalarla bambaşka bir cihaza dönüşüyor. Apple da bu yeni ekosistemde en iddialı markalardan biri olmaya çalışıyor. Elimde gördüğünüz kumanda normal bir kumanda değil. Çünkü 4. nesil Apple TV ile beraber yenilenen bir kumanda, dokunmatik bir yüzey var sevgili izleyiciler. Bu dokunmatik yüzeyin yanı sıra aynı zamanda harekete duyarlı algılayıcılar da var. Bu da ortamı, yani televizyonunuzun bulunduğu ortamı bambaşka bir eğlence merkezine dönüştürüyor. En büyük fark uygulamalarda. Çünkü Apple sadece bir donanım üreticisi değil. iPhone'da ya da MacBook'larda bu durum böyle olmuştu. Donanımlarla beraber gelen mağazalarda çok sayıda yüz binlerce uygulama yer aldı. Şimdi Apple'ın gözü televizyonlarda. Çünkü yeni nesil Apple TV'de inanılmaz uygulamalar var. Bu uygulamalar sayesinde hem eğlenebiliyorsunuz, hem eğitim alabiliyorsunuz, hem oyun oynayabiliyorsunuz ve birçok haber sitesi ya da sosyal ağ gibi farklı uygulamalara sadece bu kumandayla göz atabiliyorsunuz. Hazır uygulamalardan bahsetmişken eğer girişimci olmak isteyenler varsa aranızda kesinlikle şu dakikadan itibaren Apple TV için uygulama geliştirmek harika bir fırsat olabilir sevgili izleyiciler. Bu alanda ciddi bir açık olduğunu düşünüyoruz. Çok sayıda yabancı uygulama var ama Türklerin televizyon alışkanlıkları biraz daha farklı. Eğer hem bu televizyon alışkanlıklarını fark edip hem de Apple TV'nin sunduğu imkanları bir araya getirebilirseniz harika fırsatlar elde edebilirsiniz. Apple TV'nin San Francisco'da sunulmasında en çok ilgiyi çeken özelliklerinden bir tanesi sesli komut ile televizyonunuzun kontrol edilmesiydi. Yani iPhone'da ya da Apple Watch'ta kullandığınız Siri artık televizyonda da var. Ama, ama diyoruz çünkü bu videoyu çektiğimiz günlerde Siri henüz Türkiye'deki Apple TV'lere gelmedi. Bu hizmet hayata geçtiğinde artık içerikleri kontrol etmek istediğinizde yapmanız gereken tek şey kumandadaki mikrofon butonuna basmak ve ne istiyorsanız onu söylemek. Gerisini Siri televizyonda halledecek.
Biraz fiyatından ve kutu içeriğinden bahsetsek fena olmaz. Çünkü kutunun içerisinden neler çıkıyor hemen bakalım. Bir adet Apple TV Remote çıkıyor. Yani uzaktan kumanda çıkıyor. Ve Apple TV'nin kendisi bu cihaz çıkıyor. Bu cihaz bir önceki nesle, yani 3. nesil Apple TV'ye göre biraz daha tombullaşmış. Çünkü performans gerçekten artırılmış. Full HD çözünürlükte çok başarılı içerikler sunabiliyor. Beklentiler 4K'yı da desteklemesi yönündeydi. Ama şimdilik Apple sadece Full HD çözünürlük vererek izleyicileri, müşterileri memnun etmenin derdinde. Ve o tombul kutunun dışında bir de Lightning USB kablo çıkıyor. Peki ben bir iPad almadım, iPhone almadım, neden böyle bir kablo çıkıyor diyecek olursanız hemen şu tarafı gösterelim. Burada bir Lightning USB girişi var. Bu USB girişinden kumandayı şarj edebiliyorsunuz. Merak etmeyin, Apple Watch'ta olduğu gibi her gün saatinizi şarja yatırmak zorunda değilsiniz ya da iPhone'da olduğu gibi bir kere tam şarj ettiğinizde 3 ay boyunca bir daha şarj etmenize gerek kalmıyor. Aslına bakarsanız eğer aynı zamanda bir iPhone kullanıcısıysanız ya da iPad kullanıcısıysanız o şarj kablosunu başka başka şeyler için de kullanabilirsiniz. Kutunun içerisinden bir de elektrik kablosu çıkıyor. Bu elektrik kablosu Apple TV'nin o tombul kutusuna can veriyor. Tombul dediğime bakmayın, aslında bu kumandadan biraz daha fazla hacme sahip sadece. Hani en azından Digiturk, Turkcell TV Plus ya da TV Bu gibi diğer kutularla kıyasladığınız zaman çok daha az bir yer kapladığını söyleyebiliriz sevgili izleyiciler. Peki kutudan bunlar çıkıyor ama ne çıkmıyor? Hemen söyleyelim. HDMI kablosu. Çünkü cihazı televizyona HDMI kablosuyla bağlayabiliyorsunuz. Televizyonunuzun HDMI girişinin olması yeterli. İlla Smart TV olmak zorunda değil. Yeter ki HDMI girişi olsun. Zaten Apple TV ile beraber televizyonunuz akıllı televizyon haline geliyor. Ama maalesef HDMI kablo kutu içerisinden çıkmıyor sevgili izleyiciler. Peki satın alacaksanız Apple'ın tavsiye ettiği bir HDMI kablo var. Onun da fiyatı 69 TL ama standart bir HDMI kablosu da bu iş için gayet yeterli. Ve gelelim fiyatlara. Cihazın iki farklı modeli var sevgili izleyiciler. 4. nesil Apple TV'nin 32 GB dahili hafızaya sahip olan sürümü 629 TL. Bir de 64 GB'lık sürüm var. Bu sürüm ise 829 TL. Şimdi bahsettiğimiz hafızalardan sonra hemen şunu söyleyelim. Eğer bir Apple Store hesabınız varsa, bir iTunes hesabınız varsa siz buradaki televizyondan çok sayıda film izleyebiliyorsunuz, uygulama satın alabiliyorsunuz. Bu satın aldığınız, kiraladığınız uygulamalar, filmler bu dahili hafızada tutuluyor. Aslında gerçekten çantanıza da sığabildiği için Bir hafta, birkaç günlük bir yere gittiğinizde yanınızda filmleri de taşıyıp eğlenceyi yanınızda taşıyabileceğiniz bir cihaz da olabilir. O nedenle dahili hafızanın 32 GB ve 64 GB olarak iki farklı sürümde geldiğini hatırlatmış olalım sevgili izleyiciler. Fiyattan bahsetmişken çok sayıda yenilik olduğunu söylemiştik. Bu yenilikleri bir önceki nesille kıyasladığınız zaman ciddi bir fiyat farkı var. Bunu da söylemek lazım. Çünkü 3. nesil Apple TV'nin fiyatı 279 TL şu anda Apple Store'da sevgili izleyiciler. Biz bu videoyu çektiğimiz zaman fiyat böyleydi ve ciddi bir fiyat farkı, neredeyse iki kattan daha da fazla. 279 TL'lik cihazın yeni sürümü, yani bu görmüş olduğunuz arkadaş 629 TL'ye çıkmış durumda. Beğenimizi kazanan en önemli iyileştirmelerden bir tanesi de tabii ki bu kutunun kablosuz ağ desteğinin daha da güçlendirilmiş olması. Dilerseniz sevgili dostlar şimdi biraz da Apple TV'yi kurcalayalım. Çünkü girdiğiniz zaman bu arada kurulum gerçekten çok kolay. Yapmanız gereken şey Apple TV'ye internet vermek, elektriğini takmak, daha sonra da Apple şifrenizi girmek. Hatta burada şifrenizi girerken yapmanız gereken tek şey telefonunuzu, yani bir iPhone ya da iPad'iniz varsa Bluetooth'unu açtıktan sonra cihaza yaklaştırmak. Çünkü kurulum için iPhone ve iPad'inizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim uygulamaya. Ana ekranda görmüş olduğunuz seçenekler var. Bunlar benim satın aldığım filmler. Çok da eğlendik sevgili izleyiciler bu filmleri izlerken. Dolaşırken normalde bir önceki nesilde sağ tarafta buton vardı. O butonu yakalamaya çalışıyorduk ama şimdi yapmamız gereken şey gördüğünüz gibi yüzeye dokunmak. Yüzeye dokunma şiddetime göre çok daha hızlı ilerleyebiliyorum. Aşağı biraz geçelim. Filmler konusunda diyelim ki filmlere bakmak istiyorum. Yapmam gereken şey buradaki yüzeye dokunmak. Tekrar geri gelmek için ise menü tuşuna basıyorum. Biraz da App Store'a bakalım. App Store'da gördüğünüz uygulamalar var. Periskop beni çok şaşırttı mesela. Periskop'u hatta indirdim. Shadowmatic var, bir gölge oyunu. Çok sayıda keyifli uygulama var. Bu uygulamalar arasında oyunlar da var. Şu oyun gerçekten beni bitiriyor. Biraz oynayalım mı? Hadi biraz oynayalım. Tıklıyorum. Güçlü bir işlemcisi olduğunu söylemiştim sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi çözünürlük gerçekten çok başarılı. Hani şöyle sesini de birazcık kısayım. Bu arada televizyonun sesine müdahale edebiliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi Philips bir televizyonumuz var. Şu anda ben sesini kıstığım zaman Philips'in sesini kısıyorum. Çünkü Cihaz infrared desteğine de sahip olduğu için aynı zamanda bu kumandayla televizyonda kontrol etmeniz mümkün. Şimdi San Francisco'daki sunumda bu oyunu oynamışlardı. Hemen şöyle başlayalım. Bunu oynamıştık sevgili izleyiciler. Ve gerçekten çok beğenilmişti. Örneğin burada tavuğun beyninin bekmezi aktı. Çok keyifli bir oyun. Bu arada oyunları tek kişi oynuyorum ama çoklu da oynayabilirsiniz. Çünkü Apple'ın Apple TV için geliştirdiği yeni kontrolcüler var. Daha doğrusu Apple'ın demeyelim de Apple destekliyor. Başka donanım üreticileri de destekliyor. Bu kontrolcülerle beraber sadece bir değil birden fazla oyuncuyla çok keyifli oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela bu tavuk oyununu iki kişinin oynadığını düşünün. Oldukça güzel. Tekrar geriye gelin. Bir sosyal ağlara bir bakalım. Mesela Periskop. Periskop'a bakalım dostlar. Açıyorum. Periskop'ta o anda yapılan canlı yayınları görebiliyorsunuz. Dünyanın farklı yerlerinden canlı yayınlar yapılıyor. Şu anda internete bağlanıyor ve bağlandı. Şimdi dünyanın farklı yerlerinden örneğin Top Global var. Bu bütün dünyada öne çıkan canlı yayınlar. Bambaşka bir televizyon deneyimi sunuyor sizlere. Çünkü televizyonun içeriğini sosyal medyadaki diğer kullanıcılar oluşturuyor. Ve bu içerikleri televizyonunuzdan sadece bu kumandayla takip edebiliyorsunuz. Başka uygulamalar da var. Örneğin Asphalt 8 var. Asphalt 8'i oynarken yapmanız gereken şey kumandayı yan tutmak ve bir direksiyonmuş gibi bu oyunu oynamak. Asphalt 8 Airborne. Bu arada Apple hesabınızda oynuyorsanız oradaki konumunuz buraya aktarılıyor. Yani daha önceden ben iPhone'da oynuyordum diyorsanız şimdi oradan devam edebiliyorsunuz. Buradan kazandıklarınız da Apple'ın diğer oyun platformundaki cihazlara aktarılıyor sevgili izleyiciler. Hızlı bir şekilde yarışa başlayayım ben. Hassasiyet gerçekten çok iyi. Nintendo Wii kullanmıştım. Nintendo Wii'den aşağı kalır bir yanı yok sevgili izleyiciler. Her ne kadar Nintendo Wii çok daha önce çıkmış olsa da Apple TV'nin bu kumandası, yani Apple TV Remote diye geçiyor. Burada bazı tuşlar var. Gaz, fren olarak kullanabiliyorsunuz. Örneğin şuradan tekrar geldim. Roketledim ve ehliyeti kasaptan almadığımı da burada görmüş oldunuz.
Şişe şişe, daha doğrusu ringo ringo şişeler. Gayet iyi. Buradan bir daha roketleyeyim. Ondan sonra ölümüne gideyim. Tamam. Evet, çok teşekkürler. Tekrar yarıştan ayrılayım sevgili izleyiciler. Gördüğünüz gibi hani bir kumandanın dışında bambaşka bir platform olduğunu söylemiş olalım. Asfalttan tekrar çıkıyorum menü butonuyla. Başka uygulamalar var. Mesela sadece burada bizim gibi erkek ağırlığı teknoloji tutkunları değil de bayanlar için yemek tarifleri ya da fitness uygulamaları da var. Bir de işin e-ticaret boyutu var sevgili izleyiciler. Örneğin Airbnb. Yani yarın bir gün televizyondan alışveriş yapmak istediğinizde yapmanız gereken şey,
Rooms, homes, and even castles all around the world.
evet şu an bu
Every place has a host that helps you feel right at home wherever you go.
işte diyor ki bu onun evi,
Now look around. Explore your favorite collections of homes or search for that place on your Don't limit your imagination.
Londra'daki bir ev ve bunu satın almak çok kolay.
Anytime you see a place you love, add it to your wish list for safekeeping. Once you're ready, go to your computer or mobile device. There you'll find your Apple TV wish list, and all you have to do is press book.
Bu tanıtım videosuydu. Nereye gitmek istediğimizi soruyor sevgili izleyiciler. Örneğin Viyana, Roma, Amsterdam, İstanbul yok mu? Kimse İstanbul'a gitmek istemiyor mu? Buradan Apple'a da söylüyoruz, lütfen İstanbul'da ekleyin. Zaten Apple Watch'larda da öyle bir beklentimiz vardı. Diyelim ki Kiev'e gidelim. Çünkü Türkiye'den birçok kişi Kiev'e gitmek istiyor sevgili izleyiciler. Hani Kiev'e gittiğimizde ne yapabiliriz? Nerede kalabiliriz? Tıklıyoruz. Kiev'in burada şu anda bu odalar kiralı. Mesela bu iki hanımın evinde 34 dolar vererek kalabiliyoruz. Bir oda ve iki yatağı kiralıyorlar. Bu iki hanım bu odayı satıyor ve ben bunu almak istiyorum diyoruz. Bu odayı kiralamak için yapmanız gereken şey bundan sonrasına devam etmek sevgili izleyiciler. Mesela şöyle düşünün, bundan sonraki dönemde Apple TV'ye Türkiye'deki en büyük e-ticaret sitelerinin geldiğini düşünün. Ya da şöyle herhangi bir şey izliyorsunuz ve üzerine diyor ki bunu satın alabilirsiniz. Tıklayıp Apple TV üzerinden satın alacağınız günler bana göre çok yakında sevgili izleyiciler. Türkiye için konuşuyorum. Haber siteleri de var. ShiftDelete.Net'te bunlardan bir tanesi, geliştiriyoruz uygulamamızı. Mesela Apple'ın daha önceden birlikte çalıştırdığı bir haber uygulaması Mashable var. Mashable'a baktığımız zaman örneğin bir cihaz şu an ilk bakışını gösteriyorlar. Mesela teknoloji kısmına gelelim.
Şu an teknoloji kısmındayız. Örneğin burada genelde videolu içerikler var. Çünkü TV'nin doğasında buradan, şuradan durduracağız birazdan.
Today we voluntarily
Gördüğünüz gibi adam bir an önce incelemeye başladı.
Likes, like things on Facebook and buy things on.
Tekrar geriye dönüyorum. İşte yeni nesil haber uygulamaları da bu şekilde yer alacak dostlar. Tekrar geriye dönüyorum. Mesela benim çok sevdiğim, bakın size de tavsiye ediyorum. Hani Apple TV'deyken geldik ama şu TED videoları gerçekten çok başarılı. Hayatınıza anlam katacak TED videolarında yine takip edebiliyorsunuz. Bu da Apple TV'yi sadece işte eğlence, goy goy cihazı değil de aslında bilgi de alabileceğiniz muhteşem bir kaynağa dönüştürebiliyor. iPhone ya da iPad'deki Apple Store'la kıyasladığımız zaman örneğin çocukların erişebileceği ya da çocuklar için çok daha faydalı uygulamaların olduğu bir kategori henüz buraya konulmamış sevgili izleyiciler. Biz Apple'la yaptığımız görüşmelerde bu feedbacklerin çok önemli olduğunu, çocukların da özellikle televizyonda onlar için faydalı olan içeriklere ulaşabilmeleri için özel yöntemler geliştirdiklerini belirttiler. Gerçekten gezinmesi çok keyifli. İçeride sayısız uygulama var. Apple Music de yine beklediğimiz hizmetlerden bir tanesi sevgili izleyiciler. Beklediğimiz en önemli iyileştirme şu butonun Türkiye'de işe yaraması ki bunun da çok geç olmayacağını düşünüyorum sevgili izleyiciler. Çünkü buraya bastığımızda şu anda sadece yazılı bir arama butonu ekranı bizi karşılıyor. Ama buraya biraz daha uzun süre bastırdığımızda biz Siri'ye komut vereceğiz. Diyeceğiz ki Kemal Sunal filmi izlemek istiyorum ya da komedi filmi izlemek istiyorum dediğinizde Siri size buyurun paşam bunu arzu ettiniz diyerekten çok sayıda içeriği getirecek. Evet, hakikaten çok keyifli bir cihaz. Evde de benim de kullandığım, severek kullandığım cihazlardan biri haline geldi. Fiyatı konusunda size hak veriyorum. Tahmin edebiliyorum şu an düşüncelerinizde. Beklentilerin biraz üzerinde bir fiyatı var ama Siri'nin aktif olması, Apple Music'in aktif olmasıyla beraber çok çok daha eğlenceli bir cihaz haline geleceğini düşünüyorum sevgili izleyiciler. Bu arada Apple TV büyük ekranları aslında bir canlı çerçeve haline de getirebiliyor. Örneğin menü butonuna ben bir kere daha bastığımda Bu şehirler dünyada herkes tarafından bilinen, gidilmek istenen şehirlerin bu güzel videoları da oynuyor. Hani siz evinizde başka şeyler yaparken televizyon ekranda devasa bir canlı çerçeveye dönüşebiliyor. Dördüncü nesil Apple TV'ye yakından baktık sevgili izleyiciler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarınız üzerinden yorumlarınızı bizlere ulaştırabilirsiniz. Bu videonun altına yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.